Bir şeyler görebildin mi?
Bir grup üst tabaka ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve Sullivan'dan hala bir iz yok.
Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun?
Sadece üst kısmını. Kim bilir o depoya neler koymuşlardır.
Biz sadece Avery'nin haçına odaklanalım, olur mu?
Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin?
Komikmiş. Lütfen işi basit tut.
Tamam, basit. Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu.
Sam.
Şimdiye çoktan içeri girmiştik.
Ama sorunsuz olmazdı.
Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari?
Hayır, çünkü gelecektir.
Peki ya yakalanırsa?
Sam, müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Lak lak ede ede üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan.
Hı hı.
Pekala, tamam. Durma, söyle.
Ya haçı kendisi için çalarsa?
Hayatta yapmaz öyle bir şeyi.
Victor Sullivan. Aynı Victor'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz.
Hayır, sana atmaz.
Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız.
Durumu basitleştirme.
Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 bak. Senin de ona güvenmeni istiyorum.
Tamam, tamam.
Bizim için gelecektir. Er ya da geç.
İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata çıkamayıp
İşte. Gördün mü? Güven.
smokinini temiz tutmaya çalış.
Sağ ol.
<laughs> Hala çıktığıma inanamıyorum. Seninle burada, kafa kafaya, İtalya'da.
Aynen ben de. Ama keşke daha stressiz şartlar altında olsaydık, değil mi?
Evet, öyle.
Ama manzara bu şekilde daha bir güzel.
Oh, um, yani buraya daha önce de geldin ha?
Yani aslında üçüncü kez. Birkaç saçma işlerim olmuştu.
Sullivan'la mı?
Yani evet.
İyi.
Bak köprünün altında açıkta bir kiriş var.
Halatı oraya atabilir misin?
Saçmalama, ne demek atabilir misin? İzle de gör.
İzliyorum.
Aa evet. Iskaladım.
<laughs> İşte her şey bilekte bitiyor. Dur.
Ah, gördün mü?
Evet, fena değil. İkinci bir denemeye göre.
Gördün mü?
Aa, uzmanlaşmışız.
Sıra sende.
Wow.
Hey, eminim şu çıkıntıdan sallanabiliriz.
Ah, bence de. Pekala, hadi bakalım. <laughs> İlk denemede.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez.
Pekala, hadi Nathan. Hey, aşağı doğru inip buraya gelebilirsin.
Tam arkanda. Tamam.
È sopravvissuto?
Şşş, bekle.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene gli sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Tamam. Sorun yok.
Tanrım, herifi gördün mü? Adamlar resmen ağır silahlanmışlar. Biz de silah getirmeliydik.
Sen bu işi o kadar rahat halledeceğiz ki silah gerekmeyecek.
Umarım haklı çıkarsın. Ah, onca yıl boyunca en çok özlediğin şeyler hep küçük şeyler oluyor. İşte penceremiz orada.
Bu iş görür. Pekala aşağı gel.
Ah, bu inişler hatırladığımdan daha da ağrılıymış.
Sen bir de bana sor.
Peki ya, şu keşiflerim var ya, hani benim kaçırdıklarım. Fotoğraf falan çekmişsindir umarım.
Aa, burası uygun görünüyor.
Ha, sanırım riskli gibi diyecek. Orada iyi misin?
Evet. Evet, iyiyim. Eğer kaçırsan ne komik olurdu şimdi.
Eminim olurdu. Ama ben kaçırmazdım.
Tamamdır, sağ ol.
Ee, Nathan. Nathan.
Ne var? Ha, doğru.
Tamamdır.
İyi misin?
Evet. Nasıl görünüyorum?
dört yüz milyon liram varmış gibi. <laughs> Hadi gidelim.
Tamam, hemen arkandayım.
Sully?
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Ah.
Ölü kardeşimi hatırlıyorsun öyle değil mi?
Victor.
Vay anasını. on beş yıl.
Evet.
Seni canlı görmek güzelsem.
Hı hı.
Şey, e, haçı alırken hayatta kalmasını sağlayalım, olur mu?
Evet, ee, konu açılmışken...
Ne? Ne olmuş o konuya?
Gelin, size bir şey göstereceğim. Şuraya bak.
Bu Avery'nin haçı.
Siz girmeden önce depodan buraya getirdiler.
Satış sırasını değiştirmişler.
Ve bunun için de bayağı para harcadılar.
Açık arttırma ne zaman başlar peki?
On, hadi bilemedin on beş dakika sonra.
Onu alabilmemizin bir yolu olmalı.
<laughs> Yüzlerce görgü tanığı gibi ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun.
Tamam tamam, sadece dikkatlerini dağıtmamız lazım.
Nasıl?
Nasıl mı şey?
Nasılını bilmiyorum işte. Ama bunun bir yolu olmalı.
Eğer korumalar bizim haça hamle yaptığımızı görürse...
Peki ya bizi göremezlerse?
Hı?
Hayret bir şey. Sanki hiç hapishanede yatmadınız ha. Eğer halletmen gereken pis bir iş varsa neyi beklersin? Işıkların kapanması.
Işıkların kapanmasını.
Kapanmasını. Doğru.
Bu mekanın elektrik paneli nerede?
Burası havalandırma. Elektrik. Evet işte burada. Yani oraya kadar tırmanıp ışıkları keseceğiz.
Ve haçı karanlıkta alacağız.
Mutlaka acil durum jeneratörü vardır.
O devreye girene kadar karanlıkta birkaç saniyemiz olacak.
Yani ışıklar gittiğinde haçın yakınlarında bir yerde olmamız gerek.
Evet ama fark edilmeden o kadar yaklaşmamız mümkün değil.
Scusate, signore. Antipasti?
Ben almayayım.
Merhaba. Nasılsın?
Ciao.
Kafanı topla.
Bir garson fark edilmez ama.
İşe yarayabilir.
Hı hı.
İşe yarar bence. <laughs> Pekala. Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Yani ben mi garsonum?
En iyi yan kesici sensin.
Peki.
Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı? Beklenmedik bir şey olursa bize haber verirsin.
Anlaşılmıştır.
Pekala. Bu işi kotarabiliriz. Hazır mısınız?
Hazır mı?
Pekala, beni takip edin. Bodrum katına gideceğiz.
Victor yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sağ ol. Hepsini vegan olmama borçlu.
Mi dispiace.
Gerçekten mi?
<laughs> Oğlum yok, şaka yapıyorum.
Anlayacağınız Fransızcayı yeterince biliyorum.
Kilere giden kapı bu. Hadi gidelim.
Aa, gösterişli mekanmış. Tabii Avrupa teknosunu çalmadan edemiyorlar. Özür dilerim.
İşte burada.
Ah, lanet olsun kitle.
Hay aksi, biraz önce açıktı ama.
Ee şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmamız gerekecek. Ha.
Gördün mü bunu?
Kart sol arka cebinde.
Evet.
O iş bende.
Oh hey hey. Bundan emin misin? Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Pekala.
Ah, ustaca.
İyi de daha denemedi bile.
Evet, belli.
Ah siktir.
Şey, um, yardım ister misin?
Hayır, sadece ısınıyorum hepsi bu.
Pekala, pekala. Bu işi eski günlerdeki gibi yapmaya ne dersin? Ben dikkatleri dağıtırım, sen de yürütürsün. Tamam mı?
Evet, güzel. Yürü. Aç.
Um, scusi. <laughs> Buonasera.
Size de iyi akşamlar.
Aksanım beni bir kez daha ele verdi, evet.
İnanın bana, çok daha kötülerini duydum.
Sizi um, garsonlara emir verirken gördüm. Bu işiniz mi? İp sizde galiba.
Ben Bayan Rossi adına e, işleri yönetiyorum. Müzayede de dahil.
Oh, vay be. Bu villada gerçekten iyi iş çıkarmışsınız. Ee, bu onun konağı o zaman.
Evet, doğru.
<laughs> Bir de güvenmiyordu.
Konaklarından
Vay be. Diğerlerinden daha güzel.
Profesyonelleri iş üstünde görmek çok güzel.
Tamam.
Pekala, şu işi tekrar deneyelim. Bunlara ihtiyacımız olacak.
Harika.
İyi şanslar.
Haberleşiriz.
Eller yukarı. Merhaba Victor.
Merhaba Nadine. Seni tekrar görmek ne güzel.
Garson ve hizmetçilerin takıldığı yeri bulmak lazım.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
O zaman mutfağın yerini bulalım.
Resmen ufak bir kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada.
Io e te ne abbiamo fatto di cazzate.
Siktir.
İçeride garson görüyor musun?
Yok, birkaç silahlı aygır var sadece.
Ya bu da ne böyle? Bu kapı bina planında görünmüyordu. Tabii ki kilitli. Pekala, B planı. İşte oldu. Bayağı havalandırma kanalı var. Nathan, gel şuna bak.
Giriyoruz. Işık olmadan olmaz.
Elektrikte bir sorun var. Hı.
Yanında fener gibi bir şey var mı? Evet, bu iş görür. İnsanın yanında sigara içen birinin olması iyi bir şey. Tabii koşmak zorunda değilse.
Of, şarabın kokusu sağ olsun, kafamın güzel olmasına az kaldı.
Allah'tan arabayı Sully kullanıyor. Menfez girişi varillerin arkasında olabilir.
Bu mahsuller bayağı nadir.
Evet, belki Alcazar güzel bir şaraba tava olur.
<laughs> Bu bana pek olası gelmedi. Aferin. Hey, Victor'ın Nadine Ross'la konuşmasına endişelenmeli miyim? Yani o kadının ekibi hakkında fena şeyler duymuştum.
Sully hakkında endişelenme. O adam diliyle her beladan sıyrılır. Bu tarafa.
Hey, işte menfezler. Buradan çıkacağız.
Evet oldu. El atmana gerek kalmadı.
Çakmağı tutuyorum.
Çakmağı tutuyorum. Pekala, hadi bakalım. Evet, tamamdır. Havalandırma göründüğünden ufakmış ha.
<coughs> Ve daha da tozlu. Şş, şş. Siktir. Garsonlar. Ama keltoş olan benimle aynı beden.
Adamlar garson sayısını bol tutmuş.
Siktir.
Taraftan.
Tamam.
Hadi bakalım.
Asıl sen şş.
Ucciderei quel portiere di merda!
Ah, nihayet.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Sono pezzi rubati ai ricettatori. Sì.
Temiz hava bekle bizi. Hey şuna bak. Şu radyo kuleli binayı görüyor musun?
Hapishane odasını mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz? Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala.
İyi ki formunu korumuşsun.
Tamamdır.
Sully, şarap mahzeninden şimdi çıktık. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Sully, orada mısın? Ah, sanırım burada sinyal çekmiyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Tombala.
Sam, bak. Belki bunu kullanabiliriz. Bir pencere bulup mutfağa geçeriz.
Ah, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni hallet. Pekala. Tamam mısın?
Saklan, saklan. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Sivillere nazik davran Sam.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak. Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Doğru.
Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
Tamamdır. Peki, ben elektrik paneline gideyim.
Sam, iyi misin?
Evet, pantolon biraz dar geldi o kadar.
Ee, bugünlerde epey moda bu.
Harbi mi? Roma'da Romalı gibi yaşamalı.
Vay, İtalya göndermesi ha? Çok ince.
Neyse ben balo odasına geri döneyim.
Sam, orada mısın? Sam? Sally? Harika. Aha! Ah, siktir!
O kadarla yırttığınıza inanamıyorum.
<laughs> Yırtık sayılmaz. Hayır, tam bir ay özgürlüğümüz elimizden alındı.
E peki ata ne oldu?
Neyse ki yanımızda bir sürü havuç vardı.
Tanıdık birini mi gördün?
Hayır. Öyle sandım ama değilmiş.
Ne zaman senin şu ortağınla tanışacağım bakalım? Drake?
Ee, kendisi artık eski ortağım.
Hmm.
Evet, bir süredir tek başıma takılıyorum yani. Drake yok artık.
Ah, yani öldüğü için mi?
Yok canım, emekli oldu diyelim. Son duyduğuma göre evlenip aile babası olmuş.
Hmm.
Ha, bir anlamda ölü sayılabilir değil mi? <laughs> Victor Sullivan. Nasılsın bakalım?
Rafe,
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? On yıl mı? On iki?
on beş.
Vay canına. O kadar yıl geçmiş ama hala ölülerin malları için pazarlık yapıyoruz.
Öyle mi? Ailenin işini yürütmüyor muydun sen?
Hayır, artık kendi işim. Yani rutin işim bu artık.
Oho, çok kazançlı bir işin varmış. Muhtemelen bu akşam açık arttırmaya giren her şeyi satın alabilirsin.
Tabii ki alabilirim. Ama buna ne gerek var değil mi? Son günlerde gözüm sadece güzel şeylerde.
Hı.
Büyük şeylerde. Bu gece için bana bir tavsiyen var mı?
<laughs> Tabii. Ben de rakip arıyordum zaten. Ama <clears throat> aramızda kalsın, müzayedenin sırasını değiştirdiklerini fark ettim.
Hmm.
Bana sorarsan birisi müzayedede hile yapmaya çalışıyor.
Hmm. Nerede olduğumuzu unutma. Buradaki insanlar pek namussuz sayılmazlar.
İşte bu yüzden böyle bir yerde sürekli arkanı kollayan birine ihtiyacın olur.
Ah. Neyse, hatırlattığım için kusura bakma. Ama bir Amerikalı için çalışıyorsun.
İle. Bu sefer ortağız çünkü.
Anlıyorum. <laughs> Güçlerinizi birleştirdiniz demek.
Hmm.
Birazdan bir sonraki açık arttırmamız başlayacak. Trot Hanedanlığı'na ait işlemeli tahta haç.
Ah, fazlalık olduğum zaman anlarım. Size iyi eğlenceler dilerim.
Dur bir dakika Salih.
Nereden öğrendin sen bunu?
Neyi? Bunu dediğin tam olarak nedir Rafe? Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Zırvalamayı kes artık ihtiyar. Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset torbasının içinde.
Rafe!
Neyse. Ne demek istediğimi anladın.
İkinizi görmek çok güzeldi. Nate. Nate. Lanet olsun evlat, nereye kayboldun sen?
Tamam. Elektrik paneli. Yapabilirim. Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?
Sì. Eh, non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti. Eh, Rossi, puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto?
Hadi bakalım. Şimdi bu lanet devre kesiciler nerede? Ah, siktir ya. Sam, Sully, orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama...
Bak, eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
Pekala, panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne? Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Evet, Rafe burada. Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
altmış bin avro oldu.
Pekala, fiyatı arttır.
İyi de neyle?
Bende o kadar para yok ki çocuklar.
Teşekkür ederim.
Sully, haçı çalıyoruz. Unuttun mu?
Ne yükseldi?
Ya blöfümü yerse ne olacak?
Teşekkür ederiz.
Yemez.
En yüksek teklif doksan bin. Artıran var mı?
Beyler, eğer haçı almazsak beni ölmüş sayabilirsiniz. Evet.
Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, bana biraz daha zaman kazandırman gerek.
Eğer teklif artıran yoksa?
Güven bana.
Son bir, son iki.
Ah siktir ya.
Bene, salonumuzda yüz bin avroluk bir teklif var. Grazie. Başka teklifimiz var mı? Teklifimiz yüz on bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Battı balık yan gider artık.
Fiyatımız
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
Umarım öyle olur.
Pekala. Kilidi bir şekilde kırmam gerek. Ama neyle?
verilen son teklif yüz otuz bin oldu.
Ah. Hayır.
yüz kırk bin avro verildi.
Olmuyor. Lanet. Bir şeyler olmalı.
Sizin teklifinizde signore yüz elli bin avroya ulaştık.
Evet. Bir saniye bekle.
Şu anda verilen son teklif yüz altmış bin avro.
Evet.
Signore'nin teklifiyle yüz yetmiş bine ulaştık. Verilen son teklif yüz seksen bin avro oldu. Son teklifle yüz doksan bin avroya ulaştık.
Pekala beyler, panele ulaştım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar. Victor?
Bir saniye durun.
Beyefendinin teklifi iki yüz bin avro.
beş yüz bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Aa, grazie. Teklifimiz beş yüz bin avroya yükseldi. Beyefendinin yeni teklifi var mı?
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
<laughs> Tamam. Bu göt herifin gecesini mahvedelim hadi.
Başka teklif var.